Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda para yatırma ve çekme işlemlerimiz için kart doğrulama nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Kart onayı için bazı gereksinimler vardır. Öncelikle elinizdeki kartınız kredi kartı veya banka kartı olabilir. Ancak kart kişisel olmalıdır. Yani ön kısmında sizin adınız ve soyadınız bulunmalıdır. Eğer kartınızda isminiz veya soy isminiz yoksa bu kartın size ait olduğunu ispatlayan bir belgeyi de göndermeniz gerekiyor. Damgalı bir banka dökümü veya online bankacılık uygulamanızda kartın size ait olduğunu gösteren bir hesap ekstresinin veya ödenmiş bir faturanın ekran fotoğrafı olabilir. İkinci olarak belgenin sadece renkli fotoğrafı kabul edilecektir. Yani taranmış hali değil. Sadece belgenin tamamının fotoğrafı kabul edilir. Dört köşesinin tamamı resimde kapsanmış olmalıdır. Aynı zamanda fotoğrafta parlama olmamalıdır. Çektiğiniz fotoğraf net gözükmelidir. Fotoğrafınızı çekmeden önce kredi kartınızı bir masanın üzerine koyun ve elinize bir kağıt parçası veya benzeri bir cisim alın. Kredi kartının ön kısmının ilk 6 ve son 4 rakamı okunabilir olmalıdır. Aynı buradaki örneğimizde gördüğümüz gibi. İlk 6 rakam okunabilir ve son 4 rakam okunabilir. Buraya bir kağıt parçası koyabilirsiniz. Aynı şekilde kredi kartının arka kısmı da ilk 6 ve son 4 rakamı okunabilir şekilde olmalıdır. Yani ters çevirdiğimizde sağ taraftan 6 ve sol taraftan 4 rakam okunabilir olmalıdır. Ek olarak kartın üzerinde kişisel bir imzanız bulunmalıdır. Kartınızın arka kısmının fotoğrafını çekmeden önce bu bölgeyi kalemle imzaladığınızdan emin olmalısınız. Bu önemli bir noktadır. Aynı zamanda CVV kodunu yani güvenlik kodunuzun son 3 hanesinin de üzeri gerçek bir cisimle kapatılmalıdır. Bu önlemler tamamen sizin güvenliğiniz içindir. Kredi kartınızın örnekte olduğu gibi hem ön hem de arka fotoğrafını çektikten sonra AMarkets web sitesine gidiyoruz. Bireysel sayfamızda sol taraftaki profilim sekmesinde kimlik onayı tuşuna basıyoruz. Bu sayfada ödeme sistemi sekmesine az önce çektiğimiz fotoğrafları sürükleyerek bırakıyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Sonrasında gönder tuşuna basıyoruz. İşte bu kadar kolay. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yukarıda PDF'i aç tuşuna basarak AMarkets tarafından sizler için özenle hazırlanmış talimat PDF'ini görebilirsiniz. Burada da her adım detaylıca anlatılmıştır. Diğer ödeme sistemlerinin verifikasyonu ile ilgili herhangi bir bilgi almak isterseniz aşağıdaki tuşa basarak bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bütün ödeme yöntemlerinin nasıl verifikasyondan geçeceği detaylıca anlatılmıştır. İşte AMarkets platformuna banka kartınızı veya kredi kartınızı tanıtmak bu kadar kolay. Herhangi bir sorunuz olursa bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.